Merhaba, şimdi size Trendyol'dan aldığım Schafer'ın FITFRY makinesinin açılımını yapacağız. Ben bunu Instagram'da görüyordum herkeste. Yağsız fritöz. Yani aslında isterseniz yağ da koyabilirsiniz ama sıfır yağla da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi hem kutu açılımı yapacağım hem de ilk defa ben de patates ve tavuk deneyeceğim. Kapat. Evet, şimdi kutusundan çıkardım. Ben daha küçük bir şey bekliyordum ama beklediğimden büyük geldi. Şimdi şu şekilde haznesini şöyle çıkıyor galiba. Bu şekilde haznesi var. Şöyle şunu çıkaralım. Bu nasıl çıkıyor? Şöyle mi? Evet, şu şekilde şuraya bastırınca bu üst haznesi çıkıyormuş. Ben az önce çıkaramadım. Şu şekilde. Şuraya basıyoruz. Üst haznesi şu şekilde çıkıyor. Köfteleri ve patatesi. Şimdi şu şekilde iç haznesi var. Şuraya bastırarak bu şekilde iç haznesi çıkıyor. Patatesi ve istediklerimizi burada pişiriyorsunuz. Benim internette gördüğüm kadarıyla kestane yapılıyor, kek yapılıyor, patates kızartılıyor, köfte yapılıyor. Şu şekilde tekrar malzemeyi buraya koyup böyle içine yerleştirerek istediğimizi kızartabiliyoruz. Ben şimdi patatesleri hazırladım. Şimdi onu deneyeceğim.
Patatesleri yıkadım, hazırladım. Şimdi hepsini buraya döküyorum. Şimdi bakın burada 3 tane orta boy patates var. Normalde yani 3 kişilik aileye yetecek kadar. Şimdi ben bu haznesini yerleştiriyorum. Ve 200 dereceye ayarlayacağım. Şu şekilde. Ve 10 dakikaya ayarlayacağım. Zaten siz ayarlar ayarlamaz ısıtmaya başladı. Şimdi pişirsin. 10 dakika sonra eğer pişirmezse tekrar süresini arttıracağım. Bakalım nasıl pişirecek. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi bakıyorum patateslerime. Evet, patateslerim bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben buna sadece bir kaşık zeytinyağı koydum. Ayçiçek yağı değil. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum bu şekilde. Tabii siz hiç yağsız da pişirebilirsiniz. Ben onu da deneyeceğim videolarımda. Tavuk da deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde makinamız. Bu üstünde de neyin kaç dakikada piştiği yazıyor. Bu şekilde deneyerek hepsini pişirebilirsiniz.